İyi akşamlar diliyorum. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yalnız emeğe saygı istiyorum. Abonelikler olmuyor. Abonelik yani izleyen kişi abone olsa zaten o kadar izlenmeye abonemiz sayımız da artar ve daha çok daha gelişmiş videolarla karşınızda olabilirim. Önce emeğe saygı diyorum ve alttaki abone ol düğmesini tıklayın, abone olun. İnanın vazgeçemeyeceksiniz bilgilerimle. Şöyle söyleyeyim, bir deprem yaygarasıdır gidiyor maalesef. Etrafta bir yaygara var. İstanbul büyük deprem hazır mı vesaire. Şurada şu patlar, burada bu patlar, burada Kanal İstanbul projesi patlar. Kardeşim bu kadar yaygaraya gerek yok. Depremin olacağı varsa zaten yani Allah tarafından gelir deprem ve olur, biter. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Yapılaşma derseniz yapılaşma için bir şey diyemeyeceğim. 99 depreminde Veli Göçer İnşaat'ın oradan geçmiştik. Sakarya tarafında bir yolculuk vardı. Sakarya'da bir iki günlüğüne işim vardı. Oraya gitmek zorunda kaldım. Babaannemi de götürmüştüm orada. Annemler oturuyordu. Kısa bir tatil için gitmişlerdi. Babaannemi götürürken, geçerken Veli Göçer İnşaatlar vardı bilirsiniz. Pembe evler ve inşaatlar. Yani bu inşaatlar tamamen çamurun üstünde, alttan dere gibi akıyor, üstünde bloklar var. Babaanneme dedim ki rahmetliye, dedim bu blokların altındaki çamurlar muhtemelen bir depremde buralar yerle bir olur dedim. Aksine o zaman da hava çok sıcak ama nasıl sıcak? Ter, buhran buhran yani o şekil. Kendim oraya attığımda dedim ki burada işler hiç iyi gitmiyor. Burada bir sıkıntı var. Etrafa baktığınız zaman huzursuzlukları hissediyorsunuz. Sıcağın verdiği ve hayvanların hareketlerinden depremin olup olmayacağı az çok hissedebiliyorsunuz. Bir de benim dirsek altında bir terleme oluyor. Deprem, büyük depremde de öyle bir şey olmuştu. Bir öbür depremlerde dirseğimin altında terleme oluyor. Ya farklı bir şey. Dirseğimden su akar gibi terleme oluyor. Ama deprem zamanları oluyor. Şöyle söyleyeyim. Nitekim biz oradan alelacele ben dedim gidiyorum dedim. Burada bir sıkıntı var. Allah korusun bu sıcakta bir deprem olabilir dedim. Ve ben o gün direkt bastım İstanbul'a geldim. Ve bizimkiler de o gün anneannem rahatsızlanmıştı. Tesadüf eseri onlar da mecburen tatili yarıda bırakıp gelmek zorunda kaldılar. Ve geldikleri günün gecesi saat 2, gece 2'ye kadar uyuyamadım. Balkondayım, çıkıyorum vesaire. Bakıyorum dışarı, köpekler, kediler uluyorlar, ağlıyorlar resmen. Bir şeyler anlatmaya çalışıyorlar. Dedim bir sıkıntı var herhalde. Balkondan bakıyorum dışarı. Ya dedim bunlar bir şeye mi rastladılar acaba dedim yani. Hani olabilir ya üç harfli falan vesaire. Ama maalesef onlar bir şey anlatmaya çalışıyordu. Biz anlayamadık. Balkonda oturuyordum tam.
Bir saat kadar böyle bir çay içtik. Söylemesi ayıptır. Oturdum, tam içeri geçiyordum. Dedim ki gideyim bari yatayım dedim. Ama ulumalar, kedi köpek sesleri felaketti. Tam böyle içeri odaya geçerken bir anda bir titreme, bir sallantı, çıtır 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 bina sallanıyor. Ben elimi attığım yerde elim duvara ve cama geliyor. Camın kenarından ben o telaşla işte kibrit mibrit çakmak alayım da yani elektrik falan gittim. O elimi atıyorum, öyle sallıyor ki elimi attığım yerde camın önünde çakmak var, onu alamıyorum, duvara çarpıyor. Yani o kadar sarsıntı büyüktü. Dedim bunun sonunda bir facia var. Maalesef ki Gölcük'ten vurdu, İstanbul'un fay hattıyla gitti. Avcılardaki dolma yerlerin hepsini indirdi aşağı. Şunu anlatabilirim. Dolma yerler derken deniz dolması yerlerin üstüne inşaat kuruyorlar ve buna benzer yapılarla oraları telef ediyorlar. Yani bir gün deprem olduğu zaman yerle bir olacağı belli. Fenerbahçe sırtlarında da var bunlar. Biz küçükken deniz olan yerler 10 sene içinde doldurulup o zaman 90'larda, 80'lerin sonuna 90'lara doğru dolduruldu. Dolma yani çoğu yer. Sağlam bir depremde bunların hepsi infilak eder. Şöyle Kadıköy'de bir gün duruyoruz. Yaptığımız iş gereği önümüzden Şener Bey geçiyor. Şener Üşümezsoy hocamız. Tabii ki biz de soruyoruz yani genciz o zaman. 21 yaşlarında falanız. Sordum, Şener hocam dedim, bu depremler ne olacak böyle, bir deprem daha gelir mi? Hani ne olur? Şener Hoca böyle bilmem. Ben de bilemiyorum yani ne olur. Allah'tan geliyor. Yani şimdi deprem profesörleri 20 sene 25 sene iş yapmıyor, yapamıyor. Çünkü depremden depreme yani akut vesaire bunun gibi şeyler gibi. Yani Şener Bey de bunun farkında. Şener Bey de bilemez. Yerin sismik dalgalarının altında vesaire üstünde bilmem ne vesaire. Bunları boş verin. Kardeşim bu meslek dalında tahmin yürütebilirsin ancak. Ne gelirse Allah'tan gelir. İnsanın başına kul azmadıkça sıkıntı olmaz. Yani şunu anlatabilirim size. Deprem olacaksa şayet olur. Ama buna tedbir almak gerekir. Deprem çantası ve buna benzer şeylerle hazırlıklar yapılmalı. İstanbul'da bir gevşeklik var, tamam. İstanbul'da büyük bir deprem olması halinde, 7.2 deprem olması halinde sadece yapılacak işi söyleyeyim size. Allah korusun, yukarıdan kireçleme yapılır sadece. Cesetler kokmasın diye. Ya bunu korkutmak için söylemiyorum size. Yani olabilecek en kötü şey de bu olur. Yalnız İstanbul halkını korkutuyorlar. Ben deprem olacağına inanmıyorum İstanbul'da. Çok büyük bir deprem olacağına inanmıyorum. Çünkü sağdan soldan bu fay hatlarıyla Yerin altındaki o doğal gazlar çıkış yaptı. Yani olabilecek deprem çok ağır olmayacaktır. Kaldı ki Peygamberler şehri gibi İstanbul'da düşünün, Gölcük'ten patlayıp yerin altından gelip Avcılar'ı patlatıyor. Düşünün, İstanbul'un ortasına hiçbir şey yapmıyor. Bu tamamen Allahu Teala'nın verdiği bir şeydir. Yaradan isterse alır, istemezse yaşatır. Yani yaşatır da öldürür de. Bu insanların başına gelebilecek şey tamamen azgınlıktan gelir. Tedbirimizi alalım, takdiri Allah Teala'ya bırakalım. Ama bu depremle ilgili olayların çoğu Kanal İstanbul projelerini engellemekle alakalı gibi geliyor. Yani yaygara yapıyorlar. İstanbul halkını tırsıtmaya çalışıyorlar. İstanbul'da yaşayan halkı taşraya göndermeye çalışıyorlar. Yani korkun, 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 malınızı ucuza satın. Sahil kenarında var eviniz 500 lira, satın 250 liraya diyorlar yani. İstanbul'u boşaltmaya çalışıyorlar. Bu tabii ki hükümet tarafından yapılan bir şey olduğuna inanmıyorum. Yaygaracı medya tarafından yapılan bir olay. Her akşam her yerde Google'ı açıyorsun, önüne deprem. Kesinlikle korkutmakla alakalı olduğuna inanıyorum. İnsanları korkutuyorlar. Korkmayın. Kendinizi Yaradan'a sığınarak korumaya alın. Başka bir şey demiyorum size. Net olarak bir deprem gözükmüyor. Büyük depremde İstanbul için gönlünüzü ferah tutun. Bu dirsek ıslanmadığı sürece ben yayın yapmayacağım. Yalnız geçenlerde bir depremde hafif bir hayvanlarda bir oynama oldu. BK Video Home'da bir video attık. Videoyu attığımızın bir gün sonrası İstanbul değil de Türkiye'de bir deprem meydana geldi. Tarihine bakarsanız o tarihe gidip o depremin hangi deprem olduğunu göreceksiniz. Yani tarihin ve konuşmamın BK videomdaki depremi bilen Sivaslı videomdan bir gün sonra deprem olmuştur. Ve o videomu da orada görebilirsiniz. Bir gün sonra tarih olarak belli olan tarihin peşine gidin. Depremin nerede olduğunu göreceksiniz. Net olarak söylüyorum size, İstanbul'da çok büyük bir deprem yok. Yaygara yapılıyor kesinlikle. Ama hazırlıklı olabiliriz. Tamam, ona bir şey demiyorum. Tedbiri alın, takdiri Yaradan'a bırakın. Çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarla karşınızda olacağım. Benden vazgeçemeyeceksiniz. Net konuşuyorum. Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar.